Arkadaşlar bugün Züber'in bu ezmesini deneyeceğiz. Kardeşim bunun pembesini yiyip beğenmediğini söylemişti. Jel gibiyim şöyle dedi. Benim en sevdiğim renk mor olduğu için mor aldım. Kardeşimin de en sevdiğim renk pembeydi. Pembe almış ama umudu pembeden yana olmamalıydı. Mesela benim mordan yana olması lazım. Mesela güzel kokuyor. Oo, çok güzel kokuyor. Kız gel. Gel gel, çok güzel kokuyor. Sana da vereyim. Çok güzel kokuyor. Buradan veririm, gel. Allah. Arkadaşlar şöyle bir görünüşü var. Ah. Tadı aynı böyle çikolata gibi. Kakao çikolata ve içinde meyve parçacıkları var. Duru'nunkini de göstereyim arkadaşlar böyle. Yine bunu da deneyelim. Benimki gerçekten çok güzel. Bir dahakine gerçekten yine şey alacağım.
Bence de güzel.
Nesi kötü bunun? İkisi de benim. <laughs> İkisinin de tadı çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bunlar marketlerde satılıyor. İstiyorsanız alabilirsiniz. Görüşürüz.